Selamlar emekçi kardeşlerim, merhabalar. Bugün dolap püf noktalarından bahsedeceğim. Dolap uygulamasını bilmeyenler için buradan dolap videosuna erişebilirsin. Tekrardan şöyle ufak bir bilgilendirme geçeceğim. Videoyu atlama, videoyu atlarsan hiçbir şey anlamazsın. Zaten hızlı anlatıyorum. Benim videolarım beş altı dakika. Videoyu ilerletmezsen her şeyi anlarsın. Nedir bu dolap? Dolap bir ikinci el uygulaması olarak işe girişmişti. Fakat artık sıfır ürünlerde satabiliyoruz. Dolap uygulamasında en çok satılan şeyler. Bakın bunu kimse size söylemez. bir. Kadın iç çamaşırı. iki. Termal taytlar. üç. Ucuz tişörtler, bodyler, bluzlar. dört. Elbiseler. beş. Marka ürünler. altı. Çorap. Çok fazla satılıyor. otuz bin satışı olan kişi gördüm ben. O da çorap satıyor. En çok satış yapılan ve para kazanan ürünler bunlar dolapta. Şimdi geliyorum dolapta nasıl satışlarını arttırırsın, nasıl daha fazla para kazanırsın. Dolapta belli başlı kampanyalar var. Trendyol'un zaten uygulaması olduğu için nereden baksanız haftanın beş gün altı günlük kampanyalar var. Ve bu kampanyalara katıldığınız zaman satışlarınız hem çok artıyor hem de ürünleriniz Trendyol'un yan sayfasında gözüküyor. Yani ürünleriniz Trendyol'da gözükebiliyor. Mesela herhangi biri Trendyol'a bakarken yan tarafta sizin ürününüze denk gelip sizin ürününüze tıklayıp o ürünü satın alabiliyor. Böyle bir imkanımız var. Şimdi dolaba girdik arkadaşlar. Zaten dolap videosu vardı. Dolabın nasıl kullanıldığına dair videoyu izlemek için şuradan gidebilirsin. Ama bu videoyu bırakıp gitme. O bu videoyu izle, sonra oraya git kanka. Şimdi öncelikle dolapta her yirmi dört saatte bir kere bir ürününü öne çıkartıyorsun. Öne çıkarmak da şu. Bir ürünü öne çıkardığın zaman başkalarının keşfetinde o ürünün gözükebiliyor. Satışın yükseldiği zaman, yirmi satışı geçtiği zaman bu öne çıkarmalar artık günlük beş tane olmuş oluyor. beş tane ürünü öne çıkartmış oluyorsun. En çok satışı olan hesapları bulun ve bunların takipçilerini takip edin. Günde bunu üç dört sefer yapın. Mesela bir keresinde beş yüz kişiyi takip ettiniz. Bir saat sonra beş yüz kişiyi geri takipten çıkın. Başkasına gidin, onun takipçilerini takip edin, geri çıkın. Bunu her gün böyle yaparsanız çok fazla satışlarınız artar. Dolabın mantığı şu şekilde: ne kadar çok aktif olursan, ne kadar çok ürün yüklersen o kadar çok satışın olur. Mesela senin profilinde dört yüz beş yüz tane ürün olduğu zaman senin satışların kat ve kat artar. Bu da böyle bir dipnot. Satış asistanı. Nedir bu satış asistanı? Burada gördüğünüz gibi katılabileceğiniz kampanyalar var. Şanslı saatler var. Bu şanslı saatleri her gün kovalamanız gerekiyor. Çünkü bunlara herkes katıldığı için kampanya herkese açık değil. Birkaç kişiye açık, yakalayan kampanyaya katılabiliyor. Onun yanında kampanyalar var gördüğünüz gibi. Burada sizin katılabileceğiniz kampanyalar var. Mesela sendromsuz günler yüzde otuz indirim diyor. Mesela ürününüz yüz liradır. yüzde otuz indirim yapmak istiyorsunuz. Yani gerçekten indirim yapmak istiyorsanız hemen kampanya katıl yapıyorsunuz. Ürünlerinizi ekliyorsunuz ve kampanyaya katılmış oluyorsunuz. Ha yok, ben işin çakallığındayım. Benim ürünün fiyatı aynı olsun ama ben indirim yapmış gibi gözükeyim dersen ürünün fiyatını yükselt, hesaplamanı yap, tak yüzde otuza girsin. Ürünü eskiden yüz liraya satıyorsan kampanyaya girdiğin zaman da yüz liraya satmış gibi, yani fiyatını indirmiş gibi gözük.
Kampanyaları buradan katılabiliyorsunuz. Onun yanında günün indirimli dolabı ol var. Bunu da kovalamanız gerekiyor. Ayın yedisinde mesela hemen buraya giriyorsunuz ve hemen ürünlerinizi ekleyip kampanyaya katılabiliyorsunuz. Buradan da dolabınız çok öne çıkıyor ve ürünleriniz de çok satılıyor. Onun yanında ücretsiz kargo kampanyası var. Burada mesela şey yapıyorsun. Shopier'de de vardı bu. Mesela yüz T L üzeri ürünlerde kargoyu ben karşılıyorum diyebiliyorsun burada. Gördüğünüz gibi üst tarafta tutarlar var. Mesela yüz liraya bastığımda yüz liranın üstündeki ürünlerin kargo ücretlerini ben ödüyorum demek oluyor. Buradan çıkıyorum. Teklifleri otomatik kabul et kısmı da şu şekilde. Dolapta teklif mantığı var. Mesela yüz liralık bir ürüne altmış liralık bir teklif gönderebiliyorlar. Veya dip fiyatı şu an bilmediğim için söylüyorum. elli liralık bir teklif gönderebiliyorlar. Bu teklifler de bu şekilde. Otomatik teklifleri kabul et şu şekilde. Ben sana teklif gönderdim. Sen onaya basmadan direkt sistem otomatik onaylıyor. Ve ben o onaylandı mesajını gördükten sonra direkt ürünün alışını yapabiliyorum. Ürünün beğenenlere teklif verdi şu şekilde. Hemen gösteriyorum size. Bu benim kullandığım herhalde bir dördüncü, beşinci hesap. Dolap kullanıcı adım açıklamalar kısmında. Oradan beni takip edebilirsiniz. Ve siz de dolap hesabınız varsa yorumlara dolabınızın kullanıcı ismini bırakın. Birbirimizi takip edelim ve satışlarımız daha çok artsın. Gördüğünüz gibi bu ürünü beş kişi beğenmiş. Hemen alt tarafta beğenenlere teklif ver var. Buradan beğenenlere istediğiniz teklifi verebiliyorsunuz. Onun haricinde bir de dolapta butik olmak var. Mesela senin bir şirketin var. Instagram'da web sitesi üzerinden satış yapıyorsun. Ama dolapta da satış yapmak istiyorsun. Çünkü oradanın, oranın müşteri kitlesi de çok fazla. Butik olduktan sonra senin birkaç avantajın olmuş oluyor. Nedir bu avantajlar? Öncelikle günlük beş tane öne çıkarma hakkın var. Ayrıca senin yüklediğin ürünler otomatikmen kampanyaya katılmış gibi veya ürünlerini öne çıkarmış gibi bütün ürünlerin herkesin keşfetinde yer alıyor. Senin böyle bir avantajın oluyor. İkincisi, butik olmayan bir dolap kullanıcısı bir ürün yüklerken o ürüne nereden baksanız yüklerken iki dakika, bu ürünün onaylanması nereden baksanız bir saat. Otomatikmen sizin bir buçuk saatiniz ürün yüklemeye vesaire vesaireye gidiyor. Ama butik olduğunuzda ürününüzü bir dakikada yükler, sıfır salisede de onaylanıyor. Çünkü onaylanma yok. Her şey otomatik onay oluyor. Butik olmak için imza beyannamesi, vergi levhası gerekiyor. Ee, size bir sözleşme gönderiyorlar. Siz o sözleşmeyi onaylıyorsunuz, kaşeliyorsunuz, geri gönderiyorsunuz. Bir gün içerisinde butiğiniz onaylanıyor ve daha çok satış yapmaya ve daha çok ilerlemeye başlıyorsunuz. Ben bu arada dolapta benim butiğim var. Bir hesabım butik hesabı. Diğerleri normal kişisel hesabım. O hesapta ürünlerim daha çok öne çıkıyor. Görebiliyorum öne çıktığını ve daha çok beğeni geliyor. Onları da görebiliyorum. Ve geliyorum diğer bir püf noktasına arkadaşlar. Arama kısmına takip, beğeni ya da öne çıkarma yazıyorsunuz ve karşınıza postlar çıkıyor. O postun altına takip edin, takip ederim veya işte dolaptaki ürünlerimi beğenir misiniz veya beni öne çıkarır mısınız diye yazıyorsunuz. Size takipçi akmaya başlıyor. Ama siz de onları takip etmek zorundasınız. Çünkü takipten hemen çıkıyorlar o şekilde. Bunu yaparak takipçinizi yükseltebilirsiniz.
Ürün mesela karşılıklı beğeni yapabiliyorsunuz. O sizin ürünlerinizi beğeniyor. Siz onun ürünlerini beğeniyorsunuz. Bu şekilde ürünlerinizin beğenisi artmış oluyor ve müşteri baktığı zaman aa bu ürün çok beğenilmiş, bunu satın alabilirim diyebiliyor. Her gün istediğiniz bir dolabı öne çıkarabiliyorsunuz. Mesela ben bugün seninle anlaştım. Evet evet seninle anlaştım bugün ve diyorum ki bu bugün seninle karşılıklı öneri yapalım mı? Öneri yapmış mantığı da şu şekilde. Benim bin takipçim var, senin bin takipçin var. Ben takipçilerimi seni öneriyorum. Sen takipçilerini beni öneriyorsun. Bu şekilde birbirimizin takipçileri birbirimize gidin. Benim takipçilerim seni takip ediyor, senin takipçilerin beni takip ediyor. Bu şekilde takipçi akışı oluyor, hesap akışı oluyor ve dolabın daha çok öne çıkıp satışların daha çok artıyor. Dolap püf noktaları bu şekilde. Tekrardan hatırlatıyorum. Dolap bir ikinci el uygulaması değil. İkinci el kıyafetlerini koyabilir. Çok iyi satışlar elde edebilirsin kendi kıyafetlerini satarak. Yani dolapta satış yapmayı hepinize tavsiye ediyorum. Ürünlerinizi yükleyin, hesabınızı oluşturun, kampanyalara katılın. Dediğim şeyleri yaparsanız satışlarınız çok fazla artar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Şu an kanala abone olur musun? Bekliyorum. Eyvallah, teşekkür ederim. Videoyu da beğenirsen bak dislike atmayın. Vallahi haydi bay bay, görüşürüz.